Bence gidiyoruz ama sana bir şey söyleyeceğim. Bizi kimin alacağını bilmiyoruz. <laughs> Alacak mı?
Hatta gelip alacak mı?
Şu anda sadece gidiyoruz ablacığım.
Alacak mı acaba?
Evet, çıkıyoruz dışarıya. Çıktık. Kimse yok. Ve kaldık burada.
Bit Bittik.
İzabel, bizi kim alacaktı? Gördük. Burada birileri var. Şöyle devam edelim. Devam ediyorum. Benim ismim ya da birimizin ismi varmış. Şöyle devam ediyorum. Devam ediyorum. Göremedim. Ah! Benim adım yazıyor. Yes, this is me. Gel.
Nazlı.
Nazlı yazıyor İzabel. Nazlı.
Ama ünlü olmuşsun.
Beni burada herkes tanıyor İzabel. Yes, this is me Nazlı. Yes, six people. Nazlı. Woo! <laughs> Hadi arabaya gidelim.
Ya Damla niye yazmamış ya? Böyle bir şey olabilir mi?
Ya burada ben mi ünlüyüm acaba?
Değil, sıkıntı değil.
İzabel, Poquito'dan ben, ben ünlü olmuşum burada.
Sıkıntı değil. Sen de bu ülkede ünlü ol. Ben zaten elli dört ülkede ünlüyüm.
Huu, çok iyiydi bu bebeğim.
Kamyonet.